Evet beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Anıl.
Hoş bulduk Anıl.
Uraz Kaygılaroğlu çok rahatsız edici paylaşımlar yaptı ve sonra özür diledi. Konumuz bu.
Bence çok rahatsız edici değildi beyler ya. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de rahatsız edici değil. Ne için çekildiğine bağlı biraz da. Yani film için, dizi için çekildiyse veya sanat için çekildiyse olabilir diye düşünüyorum ben.
Abi tamam da Türkiye gibi bir ülkede bu olacak iş mi ya? Zaten kadın cinayetleriyle başımız belada. Bir türlü halledilemeyen bir sorun. Yani orada da kesik kadın başı, değişik uzuvlar falan. Bence yanlış.
Abi yani şimdi filmlerde, dizilerde, korku filmlerinde hiç mi kesik kadın başı yok? Burada anlatılan mesaj gayet açık yani kadın cinayetlerine bir atıfta bulunuluyor. Abartılacak bir şey yok.
Ya bence dediği gibi Buran, görsellere nasıl baktığımızla alakalı. Yani mesela Uraz Kaygılaroğlu Testere gibi bir filmde oynayacaksa ve bunun başrolüyse ve bir film reklamı için bu pozları verdiyse gayet normal ki Testere filminde neler neler yaşanıyor orada. Hani o şekilde bakarsan normal ama dediğin gibi Türkiye gibi bir ortamda kadın cinayetlerinin bu kadar fazla olduğu ortamda elinde bir kadının başıyla bu kadının başı da kendi sevgilisinin başı ve o yapmasını istemiş. İki türlü ben bir gidip geliyorum yani bir normal bulmakla normal bulmamak arasında şu an gidip geliyorum.
Ya tamam hadi diyelim normal. Peki bunun sanatla alakası nerede tam olarak? <laughs> Ya ben burada çok sanatsal bir şey de görmedim, anladın mı?
İşte oraya gelince orası değişir Anıl. Sanat dediğin biraz daha göreceli bir şey. Yani bence de hani sanatlık bir şey yok. Ama beğenen varsa da ona bir şey diyemem.
Abi sanat göreceli dersek işin içinden çıkamayız. Adam kovaları deviriyor yani. İnsanlar onu izliyor. O zaman ona da garipsemeyeceğiz senin dediğine göre.
Benim demek istediğim şu şekilde yani ben opera hiç dinlemem, hiç sevmem. Hatta nefret ederim. Ama o kadar çok seven var ki İtalya'da aşığı olan, bunun için yaşayan insanlar var. Şimdi bu da ne bileyim hani bunu gerçekten <laughs> savunacak bir şeyini bulamıyorum arkadaşlar. Tamam ya. Allah belasını versin böyle sanatın ya.
Abi adam zaten gelen tepkilerden sonra bir açıklama paylaşıyor. Ama bizim gel gör ki ülkemizde bu açıklamayı okuyup bunu anlayacak insanlar olmadığı için.
Yani kısaca diyor ki amacım hayatımdaki özel birinin sanat çalışmasına destek vermekti diyor. Uraz'ın aslında amacı sevgilisine destek vermek ama tabii halkımız durur mu? <laughs> Hemen yapıştırmış linci.
Tahmin edebilirdi bence böyle bir şey olacağını ya. Uraz sen nerede yaşıyorsun oğlum kaç yıldır ya?
Ya ama Türkiye'de herkes bir gün linci tadacak. O da tatmış. Ve en son demiş ki amacım hiçbir şekilde kötü duygular uyandırmak değildi. Bu sebeple herkesten özür diliyorum demiş. O da linç edilerek böyle bir şey yapmaması gerektiğini öğrendi Türkiye'de.
Evet, özellikle altını bastıra bastıra Türkiye'de diyoruz. İşin özü bence görseller bir sanattı. Abartılacak bir şey yoktu. Sadece yanlış ülkede paylaşıldı.
Abi son zamanlarda bu otoboka sanat denme işi beni çok rahatsız ediyor. Abuk subuk videolar görüyorum işte. Az önce bahsettiğiniz adam kovanın altına bir delik açmış.
Etrafında toplanmış bir sürü insan. Kovalar yere düşüyor. Sonra alkışlıyorlar. Yani burada sanat nerede anlamıyorum. Ya da almış eline bir şey yerde tereyağı tokatlıyor adamın biri. Ya böyle <laughs> garip garip şeyler var. Her şeye de sanat demeyelim ya.
Çok haklısın Anıl. Yani bu sanat mıdır? Yani bu dediklerinden yola çıkarak adamın biri yerde tereyağını iple kesiyor veya üst üste 5 tane kovayı koymuş. Kovalar yere düşüyor, kumlar biraz dağılıyor. Ya <laughs> ona yapan adam alkış bekliyor yani sanat adı altında.
Ya zaten etrafındakiler de anlamıyor. Sonra şöyle ellerini yana açıyor. İşte sanat şu an oldu. Şu an burada bir deneyim gerçekleşti. <laughs> Alkışlayın gibisinden millet sonra alkışlamaya başlıyor.
<laughs> Orada izleyenlerin açısından düşündüğümde hani bunun nesi insanların hoşuna gidiyor olabilir? Empati kuramıyorum o konuda.
Ya benim gözümde bir grup dangalak toplanmış. Karşılarında olan olaya sanat dendiği için bunlar da ondan etkilenmek zorundaymış gibi hissediyorlar. Ve bunu yaparak da toplumun geri kalanından daha farklı olduklarını, daha elit bir zümreye mensup olduklarını falan düşünüyorlar. Ama bence her şey sanat olmamalı. Sanatın birincisi yüksek bir mesajı olmalı, tamam. Yani bu bahsettiğimiz saçma videolarda da bir mesaj vardır mutlaka. Ama aynı zamanda da herkesin yapamayacağı bir şey olmalı sanat. Örneğin bir resim gibi. Yani özel bir yetenek de gerektirmeli bir yandan. Ama bu heriflerin yaptığı şeylere bakıyorsun. Adam eline ip almış yerde tereyağı tokatlıyor. Bunu ben de yapar. Herkes yapar yani. Bir özelliği yok. Böyle.
Ama onun gibi tokatlayabilir misin?
<laughs> Onu
<laughs> Bak, olaylara tamamen şey açısıyla bakarsan dümdüz.
bilmiyorum.
Mesela resim çizen insan ne yapıyor? Defterin üzerine kalemi sürtüyor. Ben de kalemi sürterim defterin üzerine. Burada nasıl yaptığın önemli. Yaptığımız eylem aslında aynı. İşte ben de o açıdan diyorum, sen o kumları o şekilde dökebilir misin?
Bana dökerim gibi geliyor Burak ya.
Bu arada dökerim demen lazım bu kadar beni çürütmek için. Ben daha demin kendimi çürüttüm kafamda. Evet, dökerim.
Yani dökerim abi yani.
Beyler hadi diğerleri konusunda hemfikiriz. Onlar sanat değil. Fakat Uraz Kaygılaroğlu'nun fotoğraf sanatçı sevgilisi Sayna Soleimanpour. Onun yaptığı sanat mı değil mi tam aradayım böyle. Bir o tarafa gidiyorum, bir bu tarafa gidiyorum.
Abi bence sanat. Çünkü içerisinde bir mesaj veren bir görsel yani. Ben baktığımda tamam, içerik olarak rahatsız edici şeyler var ama zaten amacı bu değil mi? Amacı bunun rahatsız edici olduğunu göstermek ve amacına ulaşıyor.
Yalnız kadını da buradan tebrik etmek istiyorum. Life in Plastic adlı bir sergisi varmış ve bunun reklamını yapacak. Nasıl yaparım diye düşünmüş ve o kadar iyi bir reklam yapmış ki biz bile şu an onu konuşuyoruz.
Biz bile koca Yeticast.
<laughs> Ya pardon da siz kimsiniz demezler mi adama?
<laughs>
<laughs> Biz bile 570 abonemizle.
Ya biz bile derken yani biz yani 570 bin aboneli. <laughs>
Şu an tüm Türkiye zaten bizim bu konudaki yorumlarımız 85 milyon ekran başında.
Ya şu anlamda demek istedim biz bile derken. Yani alakamız olmadığı bir konuyu bile şu an sağ olsun Sayna Soleimanpour sayesinde konuşuyoruz. Çok iyi reklam, tebrik ediyorum.
Evet, ben sanattır diyorum. Görkem tarafsız gibi, kararsız hatta. Anıl sen ne diyorsun?
Abi şimdi diğerlerine bakarak sanat tamam. Ama benim gözümde yüksek bir sanat değildir. Herkesin yapabileceği basit bir şey.
Öyle dersen işler değişir. Herkesin yapabileceği derken.
Bence öyle.
Bence Yani yaptığı şeyler zor şeyler. Fotoğraflar. En azından bir Photoshop biliyor yani. <laughs> Elinde bir şey var.
Ya Anıl, sen bence çok yanlış bir bakış açısıyla bakıyorsun. Mesela bir manzara resmini bir sanatçının fotoğraflaması var, fotoğrafını çekmesi var. Bir de senin telefonla fotoğrafını çekmen var. İkisini yan yana koyduğunda birisinin sanatçı tarafından çekildiğini muhtemelen çoğu insan fark eder ve anlar bunu. Ama sen de aynı işi yapmış oluyorsun, o da aynı işi yapmış oluyor. Burada bir fark var.
Evet işte ben zaten ortaya çıkan işin çok muhteşem olduğunu düşünmediğim için öyle dedim. Bu arada onlar sadece fotoğraf mı? Çünkü kadın plastik sanatçısı falanmış. Ya bu sadece bir fotoğrafsa sanatın S'si bile değil. Ama plastikse sanat diyebilirim. Ben böyle düşünüyorum abi. Bilmiyorum.
Ben fotoğrafları tekrar baktım ve şu an ben Anıl gibi düşünmeye başladım. Bunlar sanat değil, bunlar iğrençlik ya. Ben her şeye sanat diyemeyiz maalesef.
<laughs> Hayır ya bak iğrenç olmasını da geçtim abi. Bence az bir şey Photoshop bilen herkes bu görselleri oluşturabilir ya. Gerçekten oluşturabilir.
Tamam abi, onu oluşturmak zaten sanat oluyor. Orada sanat olmuş oluyor işte.
Ya herkes sanatçı o zaman.
Ya <laughs>
Adobe olan herkes sanatçı.
Herkes sanatçı yapayım harbiden ya.
Hadi be.
Bu konu birden felsefeye gitti. Sanat nedir?
<laughs> Sanat nedir bilmem ama sanat bu değildir onu bilirim beyler.
Peki arkadaşlar, sanat sanat için midir, toplum için midir? Hadi bakalım.
Abi sanat sanat içindir. Sanatın hiçbir şeye hizmet etmesine gerek olmadan herhangi bir şey bir sanat eseri olabilir.
Ben de üçüncü bir seçenek koyuyorum ve onu işaretliyorum. Sanat para içindir arkadaşlar. Ne için olacak?
<laughs>
Doğru.
Abi ben cevaplarken bu seçenek yoktu. Ben fikrimi değiştiriyorum.
<laughs> Şimdi bir daha düşün bakalım.
<laughs> Yani
Her şey en nihayetinde para içindir. Hatta bu podcast bile. Görüşürüz beyler.
çıkış konuşması.
Güzel bir çıkış.
Evet beyler, dinleyiciler size sesleniyorum. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Yorumlar önemli. Bir de beğenin, abone falan olun ya. Bir şeyler yapın abi.
Aynen, videolar atıyoruz atıyoruz. Ne abonemiz artıyor ne beğenilerimiz 17. Neyse, rakam vermeyeyim.
Anca dislike. Anca dislike.
<laughs>
<laughs>
Ya,
Aynen, o kadar video atıyoruz atıyoruz. Ne abonemiz artıyor ne like'larımız arkadaşlar. Like butonuna bir abone olalım.
Dislike'ımız artıyor abi. Bak şu an sanatseverler bu videoyu dislike'layacak arkadaşlar.
şöyle bir şey var bizim <laughs> videolarda. Biz hangi konuyu eleştirirsek sadece o konunun taraftarları geliyor bizim videoya yani. Ve onlar da tabii dislike atıyor.
Aynen biz gibi düşünenler sanki yokmuş gibi.
Evet ya, Yusuf Güney'e sallıyoruz.
Acaba yok mu ya kanka, pardon.
Adamın biri bize yorumlarda ucube demiş ya. <laughs> Doğru olabilir mi acaba?
Meğer öyleymişiz. Abi Yusuf Güney'e sallıyoruz. Yusuf Güney hayranları geliyor. Can Yılmaz'a sallıyoruz. Can Yılmaz hayranları geliyor. Yok mu lan bir tane sevmeyen? Aynen abi haklısınız diyen yok demek <laughs> maalesef.
Neyse biz 3 yeti yani ucube olarak kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.